Haftalardır beklediğimiz on bir Ocak sonunda geldi. Hatta üstünden iki gün bile geçti. Günlerce on bir Ocak güncellemesi hakkında konuştuk. Birçok içerik yaptık. Şu olacak, bu olacak, bu gelecek derken kafamız birazcık karışmış olabilir. Valorant'a neler geldi, neler değişti? Çok ama çok kısa bir özet geçtikten sonra yeni ajan ve sorunlu uğurluklar hakkında konuşacağız. İhtimal muhtemel kavga entrika hepsi Batuez ile bu videoda. Hazırsanız yeni bölüm başlıyor. Yeni harita Lotus oyuna eklendi fakat dereceliye henüz eklenmedi. Lotus şimdilik bir hafta boyunca tam gaz beta modunda oynanabiliyor olacak. Bir hafta sonra da dereceli modunda aktif olacak. Bu bir haftalık süreçte de işte Valorant ekibi haritadaki bug'ları falan belirler. Dereceli modunda da aktif etmeden önce de ufak bir bug düzenleme güncellemesi yapabilirler. Lotus geldi, Bind ve Breeze dereceli modundan gitti. Aynı zamanda uzun uzun zamandır beklediğimiz Split geri geldi. <laughs> Abi Split deyince gülmem geliyor. altı ay boyunca beklediğimiz Split'te çöp kutusunu kaldırıp geri getirdiler. Haritalar dışında yeni savaş bileti ve yeni koleksiyon yıldız belasını da zaten detaylı olarak incelemiştik. Yeni koleksiyon gerçekten tam bir bela ya. Dereceli de kısım kademeleri sıfırlandı. Birçok kişi rank olarak çok düşükten başlattı diye söylenmiş. Ama her yeni bölümün ilk kısmında bu olan bir şey zaten. Mesela altıncı bölüm üçüncü kısım güncellemesinden sonra yedinci bölüm birinci kısım güncellemesinde de yine daha düşükten başlatacak. Sayısal olarak her yeni kısımda olan bir şey zaten bu. Şimdi gelelim yeni ajan ve sorunlu uğurluklara. Thumbnail'de yeni ajan geliyor yazısını görünce şaşırmış olabilirsiniz. Ama haberiniz var mı? sekiz Mart'ta yeni ajan geliyor. Şaşırdınız değil mi ya? sekiz Mart'ta altıncı bölüm ikinci kısım güncellemesiyle yeni ajanımıza kavuşuyoruz. Bildiğiniz gibi her yeni savaş biletinde gelecekteki yeni ajanlara ya da haritalara ait bazen subliminal bazen de açık bir şekilde göndermeler bulunuyor. Bu yeni savaş biletimizdeki gönderme de ellinci aşamadan sonraki bedelsiz parça ödüllerindeki sıkı fıkı oyuncu kartında bulunuyor. Sadece bu karta bakarak yorum yapmak tabii ki çok zor. Fakat kartın bu kadar renkli olması bende garip duygular uyandırdı. Renklerin psikolojik etkisiyle sanki böyle oynaması çok eğlenceli bir ajan gelecek. Bu ajan aynı zamanda Phoenix gibi fırlama ve piç olacak. Piç derken yani böyle kerata, fırlama, <laughs> gugu o tarzda yani. Bu ajan belki de yetişkin değil, genç ya da ufak bir ajan olacak. Bence güzel betimledim. Ama karta bakınca da gerçekten o havayı almıyor muyuz ya? Şu anda tabii ki yeni ajana dair elimizde bu karttan başka çok fazla bir bilgi yok. İlerleyen günlerde bu kart dışında sınıfı, cinsiyeti, özellikleri vesaire bunlar zamanla gün yüzüne çıkar zaten. Yalnız eklemekte fayda var. Valorant'ta hikayeler kısmıyla ilgilenen bir abimiz bu ajanın intikam için geleceğinden falan bahsetmiş. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Valorant ekibi Harbor'ın lanetinden sonra işleri bayağı bir hızlandırdı. Yeni harita, yeni ajan, yeni set ve işin en güzel tarafı da bunları güzel bir şekilde sunup gönülleri fetheden yenilikler halinde getirmeleri. Yiğidi öldür, hakkını ver demişler. Şimdi bu altıncı kısım güncellemesini Valorant güzel bir şekilde sundu. Tanıtımlar, görseller, sinematikler, bannerlar güzel de yani. Lotus için bugün genel olarak konuşmak her ne kadar biraz erken olsa da ilk tepkiler olumlu yönde. Beğenildi galiba Lotus. Yeni savaş bileti de oldukça güzel. Zaten detaylı olarak incelemesini yapmıştık. Yorumlarda da beğenen birçok kişinin olduğunu gördüm. Yeni koleksiyona zaten diyecek laf yok. Tek sorun fiyatı. Yeni ajanda da şöyle güzel bir şey yaparlarsa var ya, üf, on numara olur, on numara. Özellikle Harbor'ın lanetinden sonra benim yeni ajandan beklentim oldukça büyük. Seni hiç sevmedik Harbor. I don't hate care. Yeni ajanı da konuştuk. Şimdi gelelim son konumuza. Ya Valorant bu oyuncuların rank uğurlukları nerede ya? Bilenler belki vardır. beşinci bölüm rank uğurlukları konusunda bir problem yaşandı ve birçok oyuncuya özellikle de yücelik rank uğurlukları teslim edilmemiş. Ayrıca başta yücelik oyuncuları olmak üzere birçok oyuncuya da yanlış rankın uğurlukları gönderilmiş. Adam sezonu yücelik bitiriyor ama gold uğurluğu gidiyor. Ya açıkçası rank uğurlukları benim için pek önemli değil ama bekleyen ve isteyen oyuncular için oldukça önemli bir konu yani. Hey Valorant! Bu oyuncuların uğurlukları nerede? Öncelikle bu konuda siz oyuncuların beklemek dışında yapması gereken bir şey maalesef yok. Zaten son iki gündür Valorant ekibi bu uğurluk sorunuyla ilgileniyor. Uğurluklara ilgisi olanlar için anlayabiliyorum. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum ama maalesef şimdilik bekleyeceğiz. Valorant ekibi sorunun gayet farkında. Düzenlemeler çoktan başlamış. Hatta bazı oyunculara uğurlukları teslim edilmiş. Dağıtımlar başlamış. Umarım en kısa sürede de herkes uğurluklarını alır. Yine bol gıybetli bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeniz beni mutlu eder. Teşekkür ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiler.